Ticaret yaptığım insan konuşulan akdi bozarak alacağıma kesik atıyor. Ben de o kadar miktarda fazla yazıyorum. Bu helal mi?
La darara ve la zirar mecelle kaidesi. Yani zarar verildiği zaman o zarara mukabil kişi zararla karşılık veremez. Onun akde muhalefet yapıp da senin sana ödemekle mükellef olduğu meblağı kesintide bulunacak olursa buna sen ya rıza getirirsin veya rıza getirmezsin. Rıza getirmezsen, rıza getirirsen yani kabullenirsen artık onun ben başka türlü onun ondan acısını çıkartırım, fazladan yalan olarak ona ekstra bir para yazarım demen caiz olmaz. Ama ona ben buna razı değilim, ben alacağımı istiyorum dedikten sonra o onu ödemezse ve bir imkanını bulup da o miktar bir para da onun tarafından senin hesabına geçmişse onu ona vermeyebilirsin. Ama bu nasıl olsa benim paramı kesti, ben buna rıza da gösterdim, ben de buna ne yapayım, bu malın fiyatını fazladan ona yazayım, bu caiz olmaz. Yani İslam'da genel prensip, zarara mukabil zarar edilemez.